Babatorik.
Herkese merhabalar. Bundesliga yirmi ikinci hafta mücadelesinde Bayer Leverkusen kendi sahasında Augsburg oynayacak. Bayer Leverkusen şu an topladıkları otuz bir puanla altıncı sırada. Zirve mücadelesinden biraz koptu diyebiliriz Leverkusen. Hatta Şampiyonlar Ligi mücadelesinden de koptular. Bunun nedeni tabii ki puan durumuna baktığımızda e, iç saha performansı olacak Bayer Leverkusen'in. Kendi sahasında hep beklenmedik sonuçlar aldılar. E, bu maç hakkında da hafta içi e, çok zor bir maç oynayacaklar Şampiyonlar Ligi'nde Barcelona karşısında. O yüzden yorgun olacaklardır. Ee, ve rakibi Augsburg. Augsburg da çok dirençli bir takım. Gerçekten her zaman çok mücadele eden, kadro kalitesi açısından çok yetersiz olsa da her zaman çok mücadeleci ve çok iyi savunma yapmaya çalışan, hep geride bekleyen bir takım. O yüzden ben bu maçta e, sürpriz bir skor çıkacağını düşünüyorum. O yüzden size bu maçta bir Bayer Leverkusen galibiyeti önermeyeceğim. Favori olarak gözükse bile Bayer Leverkusen e, bir puan kaybı yaşayabilir. O yüzden ben bu maçta bu maç oynayacakları önerim Leverkusen galibiyetinden uzak durup Augsburg'un e, beraberlik ya da Augsburg galibiyetini önereceğim.
Babatorik.